Güzel bir öğleden sonra bir grup arkadaş oynamak için mahallenin parkında buluşurlar. Yusuf sakince arkadaşıyla konuşurken Gürbüz alaycı bir ses tonuyla ona
Kel Yusuf, rüzgar esse üşürsün, güneş vursa yanarsın, başına bir şapka tak.
Der. Yusuf arkadaşının bu sözlerinden incinse de cevap vermeyip sessiz kalır. O sırada olanları izlemekte olan Gürbüz'ün dedesi olaya müdahale etmek ister. Kalkıp çocukların yanına yaklaşır.
Çocuklar, size bir bilmece sorayım mı?
Diye sorar. Çocuklar meraklanıp heyecanlanır. Çünkü Veli Dede önceki görüşmelerinde de kendilerine hiç duymadıkları bilmeceler sormuş, çocuklar bilmecelerin cevabını bulmakla uğraşırken çok keyifli zamanlar geçirmişlerdir.
Evet dede, lütfen bize bilmece Sor.
Evet dede, sor.
Derler. Bu sırada çocuklar merakla Veli Dede'nin etrafına toplanmıştır.
Bu defa bilmeceyi ben sormayayım da bir başkası sorsun. Ne dersiniz?
Peki o zaman kim soracak?
Hem onu hem de bilmeceyi birazdan öğreneceksiniz. Bir varmış, bir yokmuş, bir padişah varmış. Bu padişah ülkenin en zeki ve cesur kişisini bulmak için her yıl bilmece yarışması düzenlermiş. Ülkenin dört bir yanından insanlar yarışmaya katılmak için saraya gelirmiş. Bu yıl yarışmaya Keloğlan da katılmak istemiş. Annesine söyleyince annesi endişelenmiş. "Oğlum, nasıl gideceksin? Hem seni küçük görüp alay edebilirler," demiş. Ama Keloğlan gülümsemiş. "Anne, merak etme. Önemli olan saçımın olmaması değil, aklımın yerinde olması," diye cevap vermiş. Annesi sonunda izin vermiş. Keloğlan da bir kafileyle saraya gitmiş. O gece bir handa kalmış, ertesi gün yarışma başlamış. Yarışmada herkes sırayla bilmecelere cevap vermiş. Bilemeyenler elenmiş, bilenler devam etmiş. Keloğlan her bilmecede doğru cevabı vermiş. Derken yarışmada sadece iki kişi kalmış. Biri uzun, siyah saçlı bir adam, diğeri ise Keloğlan'mış. Son bilmece sorulmuş. Kuyu. Kuyu içinde suyu, suyun içinde yılan, yılanın ağzında mercan. Nedir bu? Önce siyah saçlı adam düşünmüş ama bilememiş. Sıra Keloğlan'a gelmiş. Biraz düşünüp gülümsemiş. "Bu bir lamba," demiş ve açıklamış. Lamba kuyunun şeklini alır, içindeki yağ suya benzer, fitili yılana, ucundaki ateş ise mercana benzer. Padişah gülümsemiş. "Doğru cevap." Böylece Keloğlan yarışmayı kazanmış ve ödül olarak bir kese altın almış.
Veli Dede böylece hem bilmeceyi sormuş hem de bir masal anlatmıştır. Bu çocukların çok hoşuna gider. Her birinin gözlerinin içi gülmektedir. O sırada Veli Dede torunu Gürbüz'e dönüp
Gürbüz, sence biz bu masaldan nasıl bir ders çıkarmalıyız?
Bir eksiği ya da hastalığı olan kişilerle alay etmememiz gerekir. Önemli olan kişinin aklının ve kalbinin güzel olmasıdır.
Doğru ama ya ettiysek ne yapmalıyız?
Özür dilemeliyiz. Özür dilerim Yusuf. Sana karşı yanlış yaptım.
Yusuf Gürbüz'ün özrünü kabul eder. Sonrasında hep birlikte oyun oynamaya başlarlar.